İzmir'de boya sektöründe hizmet veren bir firmayı ve firma sahibi Fikret Pınar'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel ülkemizi gezerken de başarı öykülerini ekranlarınızın karşısında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize aktarmaya devam ediyoruz efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Misafirperverliğiniz için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Biraz sizleri tanıyalım Fikret Bey. 1984 yılından beri gelen bir deneyimden bahsediyoruz ama nasıl başladı bu hikaye?
Evet. Boya işine başladım işte 1984 yılında başladım.
Hı hı.
18 yıl bir firmada görev aldım.
Hı hı.
Orada şirket müdürlüğü yaptım.
Yine boya sektöründe miydik?
Boya sektöründeydik. Evet.
Hı hı.
Orada 18 yıl çalıştıktan sonra kendi işimi kurmaya karar verdim.
Hı hı. Orada bir deneyimleri aldık önce bir.
Deneyimleri aldık. <laughs> Evet.
Bütün bilgilerimizi aldık. Hadi bismillah deyip yola çıktık aslında.
Aldık. Evet. Evet. Orada kendi firmamı kurma kararı aldım.
Hı hı.
İşte kurduktan sonra da bu şekilde devam ediyoruz yani satışlarımıza.
Harika. Peki ne kadar süredir kendi firmamızı, kendi markamızı devam ettiriyoruz aslında?
Bölge bayiliği yapıyoruz. Bir firmanın bölge bayiliğini yapıyoruz.
Hı hı.
Onun da aşağı yukarı bir 15 yıl oldu.
Çok güzel.
Firmamız olarak da bir 19 yıl. Yani toplamda 37 yıldır biz boya işinde meşgul oluyoruz. Ahşap boyaları var, inşaat boyaları var, sanayi boyaları var, endüstriyel boyalar var, su bazlı boyalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların satışını yapıyoruz toptan ve perakende Karabağlar'da.
Harika.
Müşteri memnuniyeti açısından aldığı üründen memnun kalması, içeriye yani iş yerimize girdiği zaman güler yüzlü, yani iyi bir hizmet alması, istediği ürünü teslim alması.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Boya karma makinemiz falan var. İstediği rengi burada kendimiz yapıyoruz. Katalogdan seçiyor.
Harika. Hı hı.
Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Çok güzel. Geniş bir renk aralığımız var mıdır? Pantone'ye sahip miyiz bu noktada?
Geniş bayağı, işte RAL kataloğu var. Zaten dünya çapında geçerli.
Hı hı.
Oradan ne rengi beğendiyse firmamız bunu gayet başarılı bir şekilde %100 olarak rengi tutturmak kaydıyla müşteriye o boyayı biz teslim ediyoruz yani.
Harika. Hı hı.
Müşteriyi devamlı kırmamak istiyoruz.
Hı hı.
Yani müşteri buradan memnun bir şekilde çıkmasını istiyoruz. Müşteriyi tekrar buraya nasıl şey yaparız?
Hı hı. Adapte ederiz aslında.
Adapte ederiz.
Hı hı.
Bunlara dikkat ediyoruz.
Bu noktada özellikle sizler referanslara çok özen gösteriyorsunuz. Yaptığınız işte gerçekten röportaj öncesi de bahsettiniz.
En ince ayrıntısına kadar dikkat ediyorsunuz. Güvenmediğiniz kişilere de işinizi emanet etmiyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Hı hı.
Bu noktada yapmış olduğunuz işe çok kaliteli bir şekilde yaklaşıyorsunuz.
Evet.
Sadece ticari amaçlı düşünmeyelim.
Değil.
İnsan kazanmak amaçlı düşünebiliriz aslında.
Doğru.
Bu yüzden eminim ki sizlerle uzun yıldır çalışan müşterileriniz de vardır.
Var tabii ki. Yani açtığımızdan beri sürekli bizden alışveriş yapan müşterimiz çok. Biz dünya markası olarak marka satıyoruz.
Hı hı.
Boya markası satıyoruz.
Hı hı.
Bunu da niye o şu şekilde düşünüyoruz? Hiçbir şikayet almamak için kalite odaklı çalışıyoruz.
Hı hı.
Burada önemli olan müşteri memnuniyetini sağlamak. O yüzden de daha alt kademe, daha alt segment boyalarla çalışmak istemiyoruz.
Kesinlikle. Harika.
Hı?
Eminim ki burada sizlerle beraber çalışan arkadaşlarımız da çok önemli. Çünkü gerçekten bu bir ekip işi ve herkes birbirini tamamlıyor.
Evet. Başarı ekiple oluşuyor zaten.
Kesinlikle. Yani tek başına Fikret Bey değil ama hep beraber bir etken oluyor.
Ekibiniz çok önemli. Değil. <laughs> Aynen.
Bu aslında bir puzzle parçası gibi düşünebiliriz.
Evet.
Bu noktada kaç kişilik bir ekibimiz var? Sahada bir ekibimiz var mı? Nasıl ilerliyor süreç?
Toplam 5 kişiyiz.
Hı hı.
Bu şekilde işlerimizi götürüyoruz.
Hı hı. Dürüstlüğe oldukça önem veriyorsunuz aslında.
Aynen. Başarı zaten sırrı dürüstlükte geliyor. Dürüstlükten geliyor.
<laughs> Çok güzel.
Dürüst oldunuz mu işleriniz bir şekilde yürüyüp gidiyor yani.
Harika. Aslında biraz maneviyatı ön plana tutmak diyebiliriz bu noktada.
Hı. Diyebiliriz. Aynen. Hı.
Çok güzel. Şimdi eminim ki ileriye dönük hedeflerimiz de vardır.
Evet.
Bundan sonrasında Fikret Bey ve ekibini nerede görüyor olacağız?
Evet. Biz bu işin artık üretim kısmına geçmek istiyoruz ileride. İnşallah Allah nasip ederse.
Harika. Hı hı.
O şekilde.
Üretim de yapacağız.
Evet, inşallah üreteceğiz.
Hem üreteceğiz hem markamızı tüm Türkiye'ye tanıtacağız diyelim.
Evet, desen markasını tanıtmayı düşünüyoruz.
Peki yurt dışı ayağını düşünüyor muyuz? Yurt dışına da açılmak, şöyle ülkemizin bayrağını bir de şuralarda dalgalandıralım.
Tabii bayrağı dalgalandırmayı düşünüyoruz tabii ki.
<laughs> Çok güzel. Yurt dışı faaliyetlerimiz de var.
Aynen.
Peki şu anki boyalarımız nerelere kadar sevkiyat edilebiliyor?
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin her bölgesine gönderebiliyor muyuz?
Her bölgesine gönderiyoruz Türkiye'nin. Evet. Hı.
81 ile sadece İzmir olarak düşünmeyelim o zaman.
Tabii ki. Tabii, tabii gönderiyoruz.
Harika.
Hı hı.
Buradan o zaman hem size hem de ekip arkadaşlarınıza başarılarınızın daim olmasını dileyelim.
Evet.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Aynı zamanda sektörünüzü de temsil ettiğiniz için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Beklerim yine. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.